Gül kuruttum, gül kuruttum, gül kuruttum, gül kuruttum yar sinem de uyuttum. Yar sinem de uyuttum. Yar söyledi, ben unuttum. Yar söyledi, ben unuttum. Ah, akabinde düştü gönül. Yardan ayrılması müşkül. Akabinde düştü gönül. Yardan ayrılması müşkül. Gül ezerler, gül ezerler, gül ezerler, gül ezerler, gülü tabağa dizerler, gülü tabağa dizerler. Güzeli candan severler, güzeli candan severler. Akabinde düştü gönül. Yardan ayrılması müşkül. Akabinde düştü gönül. Yardan ayrılması müşkül.